Evet arkadaşlar, bugün bardağa çam toprağı, mil, kum, koyun kemresi, tavuk kemresi karışımlı uygulama yaptık. Çeliklerimizi bu şekilde deneme yapıyoruz. Bu sene bakalım randıman nasıl olacak diye. Evet arkadaşlar, çeliklerimiz de bu şekilde 1, 2, 3 tane göz bırakıyoruz. Bu şekilde hafif kabuğunu soyuyoruz. Daha iyi kök atabilmesi için bu şekilde yol açıyoruz. Ondan sonra köklendiricimiz toz köklendirici kullanıyoruz. Ben bu köklendiriciyi herkes arkadaşlar soruyorlar. Özel olarak yaptırıyorum. Bunu bilgilendireyim. Bu şekilde köklendiriciyi buluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bandırıyoruz ve bastırıyoruz. Aynı şekilde yol açılmış şekilde çeliklerimiz bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Tamam.